Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, sizi yaradan, size kulaklar, gözler ve kalpler veren O'dur. Buna rağmen siz ne kadar da az şükrediyorsunuz. De ki, sizi yeryüzünde üretip çoğaltan O'dur. Sonunda O'nun huzurunda toplanacaksınız. Onlar, eğer söylediğiniz doğruysa, bu tehdit ne zaman gerçekleşecektir diye sormaktadırlar. De ki, o bilgi ancak Allah'ın katındadır. Bense sadece apaçık bir uyarıcıyım. Sonunda inkar edenler, azabı yakından gördükleri zaman yüzleri kararacaktır. Onlara, işte bu sizin isteyip durduğunuz şeydir denilecektir. De ki, söyleyin, Allah beni ve benimle birlikte olanları yok etse ya da bize rahmet buyursa, ya inkar edenleri can yakıcı azaptan kurtaracak kimdir? De ki, işte O bizim inandığımız ve kendisine güvenip dayandığımız çok merhametli olan Allah'tır. Yakında kimin apaçık bir sapıklık içinde olduğunu anlayacaksınız. De ki, söyleyin, suyunuz yerin dibine çekiliverse, size kim bir akarsu getirebilir?